Ömer hadi atla bakalım. Atla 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 oğlum. Oğlum ya nasıl takla atıyorsun sen öyle? Yavaş yavaş. Ada hadi sen de atla bakalım. Ada hadi sen de atla bakalım. Takla. Hadi bakalım. Of, aferin sana kızım ya. Harikasın. Ömer, geliyor musun? <laughs> Geliyor musun? Hadi bir tane daha atla bakalım. Ada hadi bir tane daha bekliyorum senden. Bir hareket daha bekliyorum Ada. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Aferin kızıma ya. Aferin sana Ada. Ne kadar çok eğlenceli. <laughs> Hadi gel gel. Gel bir tane daha. Gel bakalım. Aman sakın bana çarpma. Ada sıra sendeymiş galiba. Göster bakalım Ömer. Göster oğlum göster. Ha, amuda mı kalkıyorsun bakayım? Nerede yapıyorsun? Şurada yap istersen. Gel bak burada yap. Gel. <laughs> Yok o düşmez. O oraya şeyli monteli. Düşmez o. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Korkmana gerek yok. Duruyorsun zaten. Aferin. İşte böyle. Heh.
Ben de yapayım mı?
Yap bakalım. Birbirinize çarpacaksınız şimdi. Evet oğlum. Evet. Evet. Şimdi sıra Ada'da. Yapıyor musun Ada? 1, 2, 3. At kendini yukarı. Dur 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 dur. Kafan oraya girecek. Gel gel. Gel boş ver gel. Öğretmenlerinle birlikte gelince, öğretmenlerin gelince yaparsınız olur mu? Öğretmenlerin gelince yaparsınız. Gel. Adacığım gel hadi gel. Ada. Oho Adacık. <laughs> Hadi gel öğretmenlerin gelince onlarla birlikte yaparsın. Beni bekleyin beni.